Dördüncü söz. Bismillahirrahmanirrahim. As-salatu imadu'd-din. Namaz ne kadar kıymettar ve mühim. Hem ne kadar ucuz ve az bir masrafla kazanılır. Hem namazsız adam ne kadar divane ve zararlı olduğunu iki kere iki dört eder derecesinde kat'i anlamak istersen şu temsil hikayeciye bak, gör. Bir zaman bir büyük hakim iki hizmetkarını her birisine yirmi dört altın verip iki ay uzaklıkta has ve güzel bir çiftliğine ikamet etmek için gönderiyor. Ve onlara emreder ki, şu parayla yol ve bilet masrafı yapınız. Hem oradaki meskeninize lazım bazı şeyleri mübaya ediniz. Bir günlük mesafede bir istasyon vardır. Hem araba, hem gemi, hem şimendifer, hem tayyare bulunur. Sermayeye göre binilir. İki hizmetkar ders aldıktan sonra giderler. Birisi bahtiyardı ki istasyona kadar bir parça para masraf eder. Fakat o masraf içinde efendisinin hoşuna gidecek öyle güzel bir ticaret elde eder ki sermayesi birden bine çıkar. Öteki hizmetkar bedbaht, serseri olduğundan istasyona kadar yirmi üç altını sarf eder. Kumara mumara verip zayi eder. Bir tek altını kalır. Arkadaşı ona der, yahu şu liranı bir bilete ver. Ta bu uzun yolda yayan ve aç kalmayasın. Hem bizim efendimiz kerimdir. Belki merhamet eder, ettiğin kusuru affeder. Seni de tayyareye bindirirler. Bir günde mahalli ikametimize gideriz. Yoksa iki aylık bir çölde aç, yayan, yalnız gitmeye mecbur olursun. Acaba şu adam inat edip o tek lirasını bir define anahtarı hükmünde olan bir bilete vermeyip muvakkat bir lezzet için sefahete sarf etse, gayet akılsız, zararlı, bedbaht olduğunu en akılsız adam dahi anlamaz mı? İşte ey namazsız adam ve ey namazdan hoşlanmayan nefsim! O hakimse Rabbimiz, Halık'ımızdır. O iki hizmetkar yolcuysa biri mütedeyyin, namazını şevk ile kılar, diğeri gafil, namazsız insanlardır. O hakimse Rabbimiz, Halık'ımızdır. O iki hizmetkar yolcuysa biri mütedeyyin, namazını şevk ile kılar, diğeri gafil, namazsız insanlardır. O yirmi dört altınsa yirmi dört saat her gündeki ömürdür.
O has çiftlikse cennettir. O istasyonsa kabirdir. O seyahatse kabre, haşre, ebede gidecek beşer yolculuğudur. Amele göre, takva kuvvetine göre o uzun yolu mütefavit derecede kat ederler. Bir kısım ehli takva berk gibi bin senelik yolu bir günde keser. Bir kısmı da hayal gibi elli bin senelik bir mesafeyi bir günde kat eder. Kur'an-ı Azimüşşan şu hakikate iki ayetiyle işaret eder. O biletse namazdır. Bir tek saat, beş vakit namaza abdeste kafi gelir. Acaba yirmi üç saatini şu kısacık hayatı dünyeviye sarf eden ve o uzun hayatı ebediye bir tek saatini sarf etmeyen ne kadar zarar eder? Ne kadar nefsine zulmeder? Ne kadar hilaf akıl hareket eder? Zira bin adamın iştirak ettiği bir piyango kumarına yarı malını vermek akıl kabul ederse, halbuki kazanç ihtimali binde birdir. Sonra yirmi dörtten bir malını yüzde doksan dokuz ihtimalle kazancı musaddak bir hazine-i ebediye vermemek, ne kadar hilaf-ı akıl ve hikmet hareket ettiğini, ne kadar akıldan uzak düştüğünü kendini akıl zanneden adam anlamaz mı? Halbuki namazda ruhun ve kalbin ve aklın büyük bir rahatı vardır. Hem cisme de o kadar ağır bir iş değildir. Hem namaz kılının diğer mübah dünyevi amelleri güzel bir niyetle ibadet hükmünü alır. Bu surette bütün sermaye ömrünü ahirete mal edebilir, fani ömrünü bir cihette ibka eder.